Evet, burası Finlandiya'nın başkenti Helsinki. Burada bakın bir litre, şöyle göstereyim, bir litre kolza yağı şu şekilde iki euroya satılıyor. Raps oil. Şurada da e, bir litrelik bakalım ne yağı? Kızartma yağı Vita iki euro doksan sent. Aa, pardon, o şey iki litresi dört euro kırk dokuz sent. Aşağıdaki ayçiçek yağı. Evet, ayçiçek yağı aşağıdaki. O da e, bir litresi iki euro dokuz sente satılıyor. Şöyle iki yüz elli gram domates. Finlandiya fiyatı iki nokta altmış dokuz sent.
Oha.
O niye pahalı öyle? Burada salatalıklar dört euro. Suomi. Bir tane e, Suomi. Aa, bu şey e, burada üretiliyormuş bak yani o yüzden pahalı. dört euro kilosu. Evet, bir kilo patatesin fiyatı elli dokuz sent. Bu da burada üretiliyor. Enteresan. Adamlar her şeyi üretiyorlar burada bakın. bir kilo havuç doksan dokuz sent. Soğana bakalım hemen şekil. Yarım kilo soğanın fiyatı yetmiş beş sent. Evet. bir kilo muzun fiyatı bir euro elli beş sent. Enes, orada güzel bir şeyler buldun mu? <clears throat> Ee, bu şekilde mandalina bir euro yetmiş dokuz sent. Portakal da iki euro on dokuz sent. Evet, arkamızda hemen şey var. Karnabahar iki euro doksan dokuz sent. Ee, burada e, kabak var. Kabağın fiyatı da bir kilosu iki euro otuz dokuz sent. Ve çok da pahalı değil. Ha, bunlar çok güzelmiş ya. Avokado ne kadar güzel avokado böyle bunlar. Bir tanesi altı euro kocaman. Bunları biz Almanya'da bile bulamıyoruz. O çok güzel. Kocaman avokado. Böyle bir tane avokado bir paket aldığınızda iki, dört, beş tane var içinde. O da üç euroya tekabül ediyor. Ha, şurada bakın yumurtalar var. <clears throat> Böyle onlu paket yumurta iki euro doksan beş sent. Burada da iki dört yine yüzde otuz indirim yapmışlar. Angebotlu. Ha, burada yine on tane yumurta bir euro kırk beş sent. Evet, burada şeker var bakın, sokeri. Sokeri, Fince'de şeker. Normal sukar. Onun fiyatı da e, altmış dokuz sent. Şurada un var. Onlar iki kiloluk un. iki kiloluk un da inanmıyorum. yetmiş dokuz sente iki kiloluk un alabiliyorsunuz. Burada bir kilo un var. Siyah un galiba da. Siyah unun fiyatı da doksan dokuz sent. Burada e, makarna var. E, dört yüz gram makarna. İzlanda'nın başkenti Helsinki'de yirmi beş sent. yirmi beş sente bir makarna satın alabiliyorsunuz. Şuraya kadar. Ha, evet, bu makarnada bunlar altmış yedi sent, altmış dört sente makarna var. Makarna fiyatları. Evet, Finlandiya'da e, Pepsi Cola fiyatları. E, iki tane bir buçuk litre e, Pepsi Cola üç euro kırk dokuz sent. İki tane Pepsi Max alırsanız yine bir buçuk litre iki euro yetmiş dokuz sent. Şurada gözüküyor. Başka ne var arkamızda? Burada meyve suları var. Portakallı gazozlar. iki euro yirmi sent. iki euro iki sent.